Ablacığım, benim seni çalıştırmama hiç gerek yokmuş ki. Sen bütün soruları takır takır çözüyorsun zaten.
Abla biliyor musun sınıfın en çalışkanı benim.
Hiç şaşırmadım. Aferin sana.
Müsait miydiniz?
Ha, müsaitiz, müsaitiz gelin.
Hoş geldin Bahar. Hoş bulduk Emel.
Evde de bunları koyacak yer yoktu da acaba sizin kömürlüğe koyabilir miyiz diye rica etmeye gelmiştim. Geçen yengen sanki böyle şeyler koyuyordu da.
Tamam, koyalım beraber.
Abla siz onları koymaya giderken biz de Bahar'la oyun oynayabilir miyiz?
Oynayın tabii. Geç Bahar.
Teşekkürler.
Dur. Heh. Nereden çıktı bu arada bunlar?
Tolgalar eve taşındığında evi falan boyamışsınız sanırım. Oradan kalanlar. Ben de evde yer bulamayınca buraya getireyim dedim.
Anladım. Ama yengem kilitlemiş burayı ya. Da bizim evde de bir tane anahtar vardı. Onu alayım geleyim ben.
Tamam, bekliyorum. İnşallah bu sefer alabilirim şu çantayı da biter bu iş. Daha fazla yalan söylemek istemiyorum kimseye.
Aldım. Heh.
Ya Asiye ya sen kızların yanına geçsene. Hem şimdi yalnız kalmasınlar. Soba falan var ya, ne olur ne olmaz.
Yani uzun sürecek bir şey değil ki.
Ya sürmez tabii de. Baksana içerisi biraz karışık. Ben hem 2 dakikada halletmiş olurum, toplarım.
Yani eğer üşenmeyeceksen tamam.
Üşenmem. Hadi sen kızlara göz kulak ol.
Tamam.
Şükürler olsun ya. Kavuştum çantama. Her şey yerli yerinde.
Geldim ben de.
Neden ki?
Kızlar yengemlerle çizgi film izlemek istediler. Ben de sana yardıma geldim.
İyi yapmışsın da baksana burada da pek yapılacak bir şey yok. Yani dağınık ama yerli yerinde bir dağınık.
Emin misin?
Hı hı. Boyaları da koydum zaten.
Tamam. Biz geçen gün musluğu tamir etmiştik de şunu da koyayım şöyle. Çıkalım o zaman.
Çıkalım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.